Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün tarih boyunca insanları büyüleyen efsanelere, teorilere ve araştırmalara konu olmuş Atlantis hakkında konuşacağız. Platon'un yazılarından modern araştırmalara kadar uzanan bu gizemli uygarlığın gerçekten var olup olmadığını keşfetmeye hazır mısınız? Atlantis efsanesi nereden geliyor? Atlantis hakkında bildiklerimizin çoğu, Antik Yunan filozofu Platon'un milattan önce üç yüz altmış yılında yazdığı Timaeus ve Critias adlı eserlerine dayanıyor. Platon'a göre Atlantis gelişmiş bir uygarlıktı. Bilimde, sanatta ve mühendislikte çağının ötesinde bir toplumdu. Ancak halkı zamanla açgözlülüğe ve kibire kapıldı. Tanrılar bu ahlaki çöküşü cezalandırmak için büyük bir felaket gönderdi ve Atlantis bir gecede denizin dibine gömüldü. Platon'un bu anlatımı o günden bugüne farklı teorilerin ortaya atılmasına yol açtı. Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa Platon'un anlattığı sadece bir ders niteliğinde bir hikaye miydi? Atlantis nerede o olabilir? Tarih boyunca birçok araştırmacı Atlantis'in izlerini sürmeye çalıştı. İşte en popüler teoriler. bir. Santorini, Minos uygarlığı teorisi. Milattan önce bin altı yüzlerde Santorini adasında Thera yanardağı patladı ve güçlü bir medeniyetin yok olmasına neden oldu. Bazı bilim insanlarına göre Platon'un bahsettiği Atlantis aslında Minos uygarlığı olabilir. iki. Atlantik Okyanusu gerçekten battı mı? Platon Atlantis'in Herkül sütunlarının Cebeli Tarık Boğazı ötesinde olduğunu söylüyordu. Bu yüzden bazı sal araştırmacılar Atlantis'in gerçekten Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde kaybolmuş olabileceğini düşünüyor. üç. Karadeniz teorisi. Bazı Türk araştırmacılar Atlantis'in aslında Karadeniz'de olduğunu öne sürüyor. yedi bin yıl önce Karadeniz'e büyük bir su baskını olduğu biliniyor. Acaba Atlantis'in batışı bu olayla bağlantılı olabilir mi? dört. Amerika teorisi. Atlantis'in Aztekler ve İnkalar gibi Güney Amerika uygarlıklarıyla bağlantılı olabileceğini öne sürenler de var. Hatta Kristof Kolomb'un Atlantis'i bulmak amacıyla yola çıktığını iddia edenler bile mevcut. Günümüz bilimi ne diyor? Gelişen teknoloji sayesinde okyanus tabanında yeni keşifler yapılıyor. Özellikle Bimini yolu ve Japonya'daki Yonaguni anıtı bazı araştırmacılar tarafından Atlantis'in kalıntıları olarak yorumlanıyor. Bir diğer ilginç araştırma alanı ise D N A ve genetik bağlantılar. Bilim insanları eski uygarlıkların genetik mirasını inceleyerek Atlantis soyundan gelen halklar olup olmadığını anlamaya çalışıyorlar. Atlantis neden bu kadar büyüleyici?
Atlantis insanlığın yükseliş ve çöküş hikayesinin en güçlü simgelerinden biri. Bir medeniyetin bilim ve sanatla zirveye çıkıp kendi hataları yüzünden yok olması tarih boyunca birçok topluma ilham kaynağı oldu. Bu yüzden Atlantis sadece bir şehir değil, insanlığın geleceği hakkında da bir metafor olarak görülüyor. Peki sizce Atlantis gerçekten var mıydı yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.